Merhaba çocuklar. Ben Meryem'e ceza verecektim. Verdim. Onu hapse attım. Bakın. Şu an Meryem hapiste. <laughs> Oyun oynadığına bakmayın. <laughs> Hapiste durmak istemiyor. Ceza verdim ben ona, odasını toplamadığı için şu anda hapiste, değil mi Meryem? Hayır, çıkamazsın. Hayır, yasak. Hayır, hapistesin sen, çıkamazsın. Hayır, hayır. Meryem. Hayır. Çıkamazsın dedim sana. Hayır. Sakın kaçmaya çalışma. Hayır. <laughs> Seni oraya hapsettim, çıkamazsın. Hayır, yasak sana çıkmak, tamam mı? Çünkü sen ceza aldın. Ne cezasıydı? Odanı toplamadın. Odayı dağıttın, toplamadın, değil mi Meryem? Hayır, önceki paylaştığım videoda toplamamıştın. Bana bak. Her yeri dağıttın, toplamadın Meryem. Çorabın çıktı, ben karışmıyorum. Oradasın artık. Kendi kendine bütün işini kendin göreceksin. Çoraplarını da kendin giyeceksin. Ben karışmıyorum artık. Tamam mı? Her şeyi sen yapacaksın artık. Nasıl yapacaksın?
Yapıyorum.
Yap, ben karışmıyorum sana.
Karış.
Hayır, karışmam.
Karış.
Her şeyi sen yapacaksın artık.
Karış. Karış.
Cezalısın. Bugün bütün gün hep hapistesin, tamam mı? Tamam mı Meryem? Sakın içeriden kaçma, sakın.
Apişi.
Sakın firar etme.
Kaçta.
Tamam mı?
Kaçta.
Hayır. Firar etme sakın. <laughs> Hapistesin artık. Seni hapsettim oraya. Ha, ayılarıyla kavga edecek bak. Bak yine dağıtıyorsun. Sen yine mi ceza istiyorsun yoksa? Şımarık. Bak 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 bak. Nasıl dağıtıyor ya? Hii. Çıkma oraya, düşersin, çıkma. Ne kadar kötü ya. Kızım çıkmasana oraya. Aa, inanmıyorum. Meryem ne yaptın? Cadı kız. Evet, çıkamazsın oradan. Seni oraya hapsettim. Ne olacak şimdi? Bir gün. Susadın mı? Tamam, bekle, sana getiriyorum. Kıpırdama sakın. Evet. Gideyim ona su getireyim. Evet, suyunu doldurayım. Şöyle götürelim. Meryem hapiste olduğu için çıkamıyor oradan. Al bakalım. Buyurun suyunuzu. Evet. Oradan çıkamazsın. Sana ceza. Tamam mı? Evet, aldık suyunu. Evet, oradan çıkamazsın. Sen hapistesin artık. Yemek mi istiyorsun? Tamam. Mamasını da verelim ona. Evet. Şuradaki mamasını götürelim.
Al bakalım. Al. Hadi git odanda ye, dökme. Tut öbür elinle de. Dökme. Hadi. Hadi git. Hadi bakalım. Yeter mi? Tamam. Artık öyle orada yaşayacaksın. Hı? Hayır. Tamam artık. Aa, yere düşürdün. Yerdekini almaya çalışıyor. Seni hapse attım Meryem, gördün mü? Meryem bana bak. Hadi şimdi uyku vakti, uyu. Meryem. Uyuyacaksın mı? Tamam git yatağa. Yat bakalım. Kapat gözünü uyu. Evet, hapse attım onu. Bakın. Hapiste şu anda. Yatıyor Meryem. Vaktini doldurmaya çalışıyor. Uyandın mı? Aferin sana. Yok oldu Meryem. Neredesin Meryem? Yok oldun. İnanmıyorum. Nerede acaba? Hii, çadırının içinde olabilir mi? Bakayım. Aa! <laughs> Seni gidi seni. Ben sana ceza vermiştim. Hapse girme cezası. Sen niye kaçtın? Söyler misin bana?
Kaçtım.
Tamam, cezan bitti artık. Tamam mı?
Kaçtım.
Tamam, cezanı bitirdik artık, tamam mı?
Kaçtım.
Çok kaldın içeride.
Buraya kaçtım.
Evet, yok oldun, buraya kaçtın, yok oldun birdenbire ya. Hadi kızım, arkadaşlarına bay bay yapar mısın?
Ben burada kaldım.
Görüşürüz çocuklar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Size değişik videolar çekeceğiz.